Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün dağınık bir B M W eski modelini toplayacağız. Evet, video birazcık uzun sürecek. Haydi başlayalım o, o zamanımızı kaybetmeden. Evet, evimiz burada. Görüyorsunuz. Kapının, kapıdan girelim. Bakın, gördüğünüz üzere e, burada bir sürü dağınık parça var. Ee, ilk önce şu motor tutucudan başlayalım. Şuraya takıyoruz. Gördüğünüz üzere. Oyun aslında eğlenceli, güzel, eğlenceli. Sinyal ekipmanını sonra takıyoruz. Evet, video birazcık uzun sürecek. Ee, farkındayım. Ama yapacağımız bir şey de yok. Burada da triko var, alet çantası var. Alet çantası e, bize lazım. O yüzden getireyim. E, tak. İlk önce şunu bir açalım. Şöyle. Heh. Burada bir sürü parçalarımız var. Araba toparlayacağız bugün. Evet. E, silindir bloğuyla başlayamayacağım. Çünkü baş... Heh, silindir yok. Bunun altı, la, altı lazım. Nerede bu? Şunu alalım o zaman. Motor çantasıymış. Bunu takacağız. Heh. Buldum. Paletleri buldum. Abi sürekli şu çıkıp duruyor. Neyse. E, silindir bloğu. Tamam. Şimdi pistonları yerleştireceğiz. Evet. Piston. İlk pistonumuzu takalım. İkinci pistonumuz şöyle alamıyorum. Aldım. Nereye? Ee, sonra da bu pistonu alalım. Pistonumuzu takalım. Pistonumuzu da takalım. Ah, ah. Evet. Şimdi iki pistonumuz kalmış. Alalım. Ya çıkıp durmaya kardeşim, sürekli şu dükkan işaretine diyor da tamam. Özür dilerim o yüzden o şey çıktığından dolayı. Ee, bunu da ekleyelim, işimiz tamam. Ay attım, dur.
Şöyle takalım. Nereye takacağız kardeşim ha? Tamam. Pistonlarımız tamam mı? Tamam. Ee, sağ arka ışık, benzin kapağı. Bak benzin kapağı önemli. En önemlisi bu olabilir ya da motor. Takacağım. Sağ kapımız. Sol kapımız. Takalım. Silindir kafası. Evet, buna civatalarını sıkalım bir. Alet çantamıza alalım. Alalım. Şöyle sıkalım biraz. Sık, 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 sık. Heh. Tamam. Ee, bunu yerin, yerine koyayım. Hmm. Ee, ayaç var. Fren deposu var. Fren deposu. Heh. Yok. Kama sıvısı deposu. Soğutucu deposu. Var. Evet. Çıkıp durma ya. Kadar milli. Yo. Sinyal ekipmanı şimdi mi? Şimdi değil. Anam dur. Direksiyon rafı. Tampon. Yani ızgara arası. Tamam. Sol koltuk. Açıl. Tamam. Kaput. Opsiyon mu? Kaputu kaput. Aç. Açık kalsın. Arka çevre. Tamam. Radyatör şimdi değil. Atalım. Sol ayakta bunu takıyor muyuz? Takmıyoruz.
Sonra herhalde dik durmak. Bunu da mı? Yok. Ee, sağ arka ışık şimdi mi? Değil. Dur. Far. O far. Hıh. Tak. Tak. Ya da açıl. Arkaya da bir tane koltuk lazım. Tamam, çok iyi. Kapat. Dışarıya çıkmam lazım. Ee, arka tampon var. En tampona birazdan gelirim. Şunu bir takalım ilk önce. Dur bakayım, çevrede başka eşyalar var mıdır ki? Yok, ha var. Bu bagaj şeyi, kapısı herhalde. Ben öyle diyorum. Tampon şeyi, ee, sis lambaları. Şimdi takmayacaktım. Tamam. At. Ee, şu demiri takmayacağım çünkü görünümü bozuyor. Hop. Evet. Hedefimiz yüz like arkadaşlar. Bu videoya yüz like, hep bütün videoları yüz like gelmesini istiyorum. yüz like'da özel bir e, soru cevap videosu olacak. O yüzden e, yüz like atmanız önemli. Şunu bir takama. Takamadım ya. Tamam. Ya motor kapanmadır. Açık kal. Şimdi arkadaşlar sen niye basıp duruyor? Yakıt tankı. Ya arkadaş sürekli ona basıp duruyorum. Yakıt tankı takılı mı? Takıldı. Tamam. Evet. Şu gösterge paneli. Dümen paneli.
Şu ya arkadaş, şu dükkan işaretine sürekli basıp durduğumdan dolayı özür dilerim. Alalım. Alsana. Alsana, alsana çocuk. Ya yeter artık, çıkma ya. Bir araba yapacağız, yaptırtmadınız insana. Altta da bir şey var. Arkadaş, küçücük şey niye alta koyuyorsunuz? Şu dükkan işaretini bari başka bir yere koyaydınız. Sürekli basıp duruyorum. Yağ soğutucusu hayır. Şimdi şu arkadaş at. Bu şimdi bir bu direksiyon çubuğu mu ne? At. Ha bak, şuna ihtiyacımız var. Ee, odaklanıyorum sürekli sustuğumdan dolayı arkadaşlar. Ben susarsam bir şeye odaklanmış durumdayım demektir. Evet, taktık. Şimdi radyatör daha değil mi? Artık sis lambalarına gelelim ya. Yok. Şunu da takalım. Tak. Tak. Heh. Anam. Tampon. Arka tamponu taktık.
Ne onu takmamız lazım. Burada. Evet. Anam. Bu video birazcık uzun sürdüyse özür dilerim. Ee, nerede bu fren, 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 fren? Fren neredesin? Frenim yok. Fren tutmuyor. Ah! Ya nerede? Heh, burada. Tak, taktık mı? Ha, direksiyonu takmayı unuttum. Unuttum. Takalım direksiyonu. Bunu ha takıyoruz. Nereye taktı? Buraya mı? Tamam. Yağ soğutucu. Niye ha? El freni. Takıyor muyuz? Yok, arabanın üstünde kalsın. Alırım sonra. E o niye? Heh. Bu arabayı tamir edince mükemmel bir araba olacağını düşünüyorum. Hı, taktım. Wolf kapağı. Bu mu? Eldiven kapağıymış. Alayım seni. Kaybetmeyelim sonra seni. Ayaç, sigara, sigorta kutusu. Ee, çamurluklar. Ee, sağ arkaya gidelim. Koş koş koş. Ya ne atma atma. Heh. Bakar. Şimdi şunları takma zamanı geldi. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Ne? Koş koş koş. Ee, tak tak tak. Dostum seni. Seni takıyorum en azından.
Evet. Takalım. Hah, Wolf kapağı sonunda. Ama üstünde vidalar var. Evet. Şimdi bunu alalım. Seni alalım. Lan at, atma atma ya. En sinir olduğum tek şey bu olabilir. As Baksana. Ne? Civatayı sıkalım. Sık. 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 Sıkalım. Tamam. Ee, bırakalım artık şunu. Evet, onu taktık. Taktım. Ee, şu vandı da takalım. Yok, bunu takamıyoruz da. Bekle. Ee, zaman kapağı bunu ekleyebiliyor muyuz? Bari seni ekleyelim ya. Yok. Hadi zamanlama. O lazım tek. Hadi. Ne burada? Al. Oyun yavaş yavaş kasmaya mı başladı yoksa bana mı öyle geliyor? Ee, şunu bir takalım bir arkadaşlar. Sürekli konuşuyorum çünkü sizin beyni atmanız için güzel sesimi dinleyin. Heh, takalım. Şöyle buradaki her şeyi taktık mı? Ayaç. Ayaç ne işe yarıyorsun sen? Senin daha ne işe yaradığını bile öğrenemedik. Oğlum bari radyatör, radyatör, <laughs> radyatörü taksaydık ya. Ee, burada misafirlikteyiz. Ee, ara soğutucu, hava filtresi, aralayıcı. Direksiyon rafını takalım.
Tekerleri artık bir takalım isterseniz. Anam. Teker gel gel. Nereye gidiyor? Hepsini bir takalım ilk önce. Arkadaşlar siz isterseniz atlayabilirsiniz. Ya da isterseniz de izleyebilirsiniz. Ee, tak. Şunu da takma. Bitti. Şimdi tek kaldı. Araba hareket ediyor. Araba. Hey, araba sakin ol. Sakin ol. El freni aldım. Demek ki sen yapıyorsun ha. Git bakayım. Ee, tak. Tak. Tamam, iyi güzel. Şurayı da takalım. Oyununu, oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Bazen canınız sıkıldığında oynayabileceğiniz bir oyun. Fakat parçaları karışık çok olduğundan dolayı e, sorun yaşayabilirsiniz. Tamam, şimdi arabamız ayağa kalktı. Tak. Geri koy. Koy ya. El frenini artık takalım ya. Hadi hocam takalım takalım. Yok daha istemiyor. Türbin. Türbini takalım. Tür, türbin de olmaz. Ee, ara soğutucu. Ara soğutucu olur. O, o istemiyorsun. Ah, istiyor musun? Ah tak. Sanki bir köpeğe mama veriyorum gibi. Ah, ah, ah. İçe takacağımıza ne var? E, freni mi var? Bilmiyorum ki. Heh, bunu takmamız gerek. Hadi bak bunu tak. Yok. Türbin. Türbin olur. Türbin de istemiyorsun. Onun başında büyük bir şey mi var? Emme modülü. Gel. Gel. Nozullar. Evet, nozulları aramamız lazım da. Bunu takabilir miyiz? Bu Tofaş. Heh, Tofaş'ta da var bu. Çamurlukları da takmayı unuttuk. Ön çamurlukları.
Bu kanat, kanadı takmayacağım çünkü arabanın modelini bozuyor. Tüp, tüp olur. Tüp de istemiyorsun. Egzoz borusu istersin, istemiyorsun. Ara soğutucu, nozullar. Dur. Şunu bakayım. Nozullar, nozullar, nozullar. Neredesiniz? Ya nozullar nerede ya? Bu mu? Abicim nozullar nerede? Heh, bu. Sonunda. Ee, arabamız yavaş yavaş bitmek üzere. Arkadaşlar. Yani videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz demek isterim. Ama doğru parçayı bulursam eğer. Sen de değilsin. Türbin. Türbin bak olur. Gel bakayım. Egzoz borusu yok. Tüpler. Takalım. Bayağı bir parça varmış ha arabada. B M W bu araba. Ne? Takalım. Tamam taktık. Egzoz, egzoz. Gel bakayım. Egzoz takıyoruz. Evet taktık. Arabamız yavaş yavaş sona eriyor. Bitmek üzere. Ah. Ha, elimiz doluymuş. Ah, kapı çıktı. İlk baştan yaptığımız şey. <laughs> Evet, takmak üzereyiz. Bu arada bu video yirmi üç dakikamızı almış yani. Yuh yani ya. Neyse. Ee, arabamız gayet çok güzel bir şeye döndü. Yani güzel. Aslında araba güzel. Hoş, detaylı. Ama isterseniz bu oyunu açıp da başka arabalar da alabilirsiniz. Ee, mesela yeni bir araba geldi. Ee, Transit geldi. Ford Transit. Yeni bir Ford Transit. Evet. Şunu da takalım. Ee, bitti. Bitti bitecek. Bitti bitti. Ana silecekleri koymayı unutmuşum. Abi bu benim nasıl başıma gelir ya? Silecekleri takmayı nasıl unuturum ben?
Değil mi ki araba? Dur bakayım. Evet arkadaşlar, arabamız bitti sonunda. Alet çantası. Eh, alet çantasını artık bırakalım. Ve arabamızı sürelim artık. Kapı çıkma, kapı çıkma. Ne ya? Evet, arabamız çalışıyor. Ee, siz de oynayabilirsiniz bu oyunu isterseniz. İsterseniz diyorum. Ben tavsiye ediyorum. Arabayı çalıştır. Uy. Bir şey diyeceğim. Garajın kapısını açmayı unut. Bekle, araba burada bekle. Ee, aç. Bence manyak bir şey oldu gerçekten arabamız. Evet, arabamız bitti. Şu anda görüyorsunuz. Artık kullanma aşamasında hazır. Bunu takabiliriz isterseniz. İsterseniz diyorum. Bak, bunu takabilirsiniz. Bir şey taşımak için. Arabamız bence manyak bir şey oldu. Ee, şöyle birazcık turlayalım sizinle. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Kaza yaptık. Bir yerde takılırsak da çıkaramazsak arabayı o şekilde videoyu sonlandıracağım. Evet. Biraz otoyolda takılalım. Sonra da eve dönüyoruz yavaştan. Tamam. Bu arkadaki şey sizi birazcık yorabilir. Söyleyeyim onu. Sürekli bir yere takılır makılır bir şey olur. Bence arabamız manyak bir şeye dönüştü ve çok güzel oldu. İster oynayın ister oynamayın ama canı sıkın oyunu oynayabilirsiniz. Ben bu oyunu geçen yükledim. Evet, yeter bu kadar takılmak. Arabamı da gördünüz zaten, manyak bir şey oldu. Bir ara gaz verelim bakayım. Diyeyim, ara gaz verince ne oluyor? Uy, manyak bir şey dedim. Var gerçekten manyak. Evet, şimdi geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz.
Anam çarpacağız, çarpacağız, çarpacağız. Evet, evin dönüş yolunu nasıl buldum derseniz de gittiğim yolun tam tersini gösterdim. Şimdi bu arkada arkamızdaki şey olmadan gezelim. Evet. Araba. Evin önüne park ettik. Ne yapıyoruz? Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Sizce ben ne yapıyorum? Heh, çıkardık. İstersek kapıları kapı ya da tamponları sökerek de devam edebiliriz. Ya da direkt tam hiçbir şey olmadan da devam edebilirsiniz. Yani bagaj, kapı kapılar olmadan da yapabilirsiniz eve göre. Birazcık böyle takılalım. Bence siz on üzerinden kaç puan veriyorsunuz bu oyuna? Benim puanım bu on buçuk. Gerçekten de güzel bir oyun. Huu. Evet, şimdi yavaş yavaş videomuzun son kısmına doğru gidelim. Çünkü yirmi sekiz dakikadır videodayım. Neredeyse otuz dakika olmuş. Ay hayır hayır. Gitti araba. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu arabayı eve doğru süreceğim.
Anlamadım
Şimdi eve doğru sürüyorum arabayı.
Kalsın, buraya geliyor zaten.
Ee, dur, dur video çekiyorum.
Direkt çarpıyor bu tarafa.
Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Arabadan nerede de bitireceğim videoyu. yirmi dokuz dakikadır videodayım. Ee, kapatalım. Sizler de videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda buna inanılmaz bir like gelirse ikincisini de çekeceğim. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.